Anne kahve mi yaptın?
Ha. Bugün madem işe geç gideceğim, oğlumla karşılıklı oturup içelim dedim. Hem içelim hem konuşalım dedim.
Senin derdin anlaşıldı. Hadi gel. Anlat bakalım ne konuşacakmışız?
Yapma oğlum. Üzülüyorsun görüyorum. Atma içine.
Ne üzüntüsü anne? Nereden çıktı şimdi?
Berat. Ben anayım. Anlamam mı sandın sen? Hı? Birkaç gündür beti benzin attı. Bir haller var sende. Bahar yüzünden değil mi?
Y- yok benim bir şeyim. Laf çıkarma şimdi, gözünü seveyim.
Kemal'le Bahar'a nasıl baktığını gördüm. Yapma oğlum. Atma içine.
Herkesin yolu açık olsun. Bahar'ın mutlu olmaya hakkı var.
Annem, insan sevince sevdiği çok mutlu olsun ister. Ayıp mı bu? Ha? Atma oğlum ne olur.
Ta- tamam anne, kapat gözünü seveyim konuyu.
Tamam. Kapattım. Kapattım ben. Ama bana kalırsa Bahar da mutlu olamaz. Osman Kozan yaşadıkça o aileyle zor oğlum. Çok zor.
Sen iç kahveni, ben bakarım kapıya. Kemal kardeşim hoş geldin.
Sabah sabah rahatsız etmedim değil mi abi?
Ya saçmalama, ne rahatsızlığı, geçsene.
Yok paşam girmeyeyim. Senin minibüs boşta mı bugün?
Boşta.
Ya ben onu bir alsam.
<laughs> Ayıp ediyorsun da hayırdır ne iş?
Ya var aklımızda bir şey işte.
İyi tamam bekle.
Hadi eyvallah. Bak bu fazla olmuş gibi.
Of, çok da güzel gözüküyor.
Dur.
Oo, yandım yandım.
Dur bakayım dur.
Ben çok acıktım. O zaman önceden bir şeyler hazırlayayım dur.
Biliyor musun? Bir kızım olsa senin gibi olsun isterdim. Zaten hiç ayrılmayacağımıza göre. Annesi de sen olacaksın. Gözleri böyle senin gibi olsun. Kocaman. Pırıl pırıl.
O zaman oğlan olursa da sana benzesin.
Nesi benzesin mesela?
Her şeyi. Ama böyle senin kadar çok yakışıklı olmasın. Ben oğlumu da kıskanırım.
Beni seviyorsun yani.
Sen de beni.
Çok mu seviyorum?
Hem de çok seviyorsun.
Kurtulamazsın bu sefer. Ne oldu?
Hiç. Kemal. Bizi böyle bırakırlar mı? İkimizi. Kendi halimizde.
Hala korkuyor musun?
Geçti.
Kimse seni koparıp da benden alamaz. Gerekirse böyle sıkı sıkı tutarım. Bırakmam.
Bırakma.
Gücüm yeter değil mi?
Yeter tabii.
Sen böyle yanımda ol. Güven bana. Ben her şeye kafa tutarım.
Kemal. Umarım gerek kalmaz.
Seni daha tanımıyorlar. Bir tanısalar çok sevecekler. Hele annem bayılacak sana eminim. Sevgi teyzenin de güvenini kazanmak için elimden ne geliyorsa yapacağım. Belki bir gün annelerimizi de tanıştırırız. Birbirlerini çok severler. Biliyorum.